Şu an Bahçeşehir Esenyurt yan yolu diyor.
600 metre sonra
Aha, bizim buraya.
Otobanın yanındaki gidiş yolu.
Evet. Aynen öyle. Gelmek üzere şey yapıyoruz. Tamam. Aha. Görüşürüz. Tamam tamam görüşürüz.
Ulan 75 santim var yanında. Götüne güvenmiyorsan girme. Allah Allah. O zaman niye giriyorsun ki? Sağa mı?
Ha.
sağa dönün.
Normal sağa gidiyoruz veya sola mı? Güzel soru. Nereye Meryem?
Aynı yola çıkıyor zaten. Sağa gir.
İyi o zaman sağa girdim.
600 metre sonra sağa dönün.
Sola dönüyoruz.
Sola mı? Al.
Önümüzden, ileriden. Normal otobana girmiş olsaydık.
He?
Normal otobana girmiş olsaydık diyorum.
Ha. O zaman direkt olarak yukarıdan gidiyorduk falan. Yol nasıl kayıyor mu?
Hmm.
Kayıyor.
Yani aynı yol.
İkimiz de gireriz. Bakalım bakalım iyi şoför müsün? Normalde gireriz.
Burada biraz trafik vardı gösteriyor.
Hı?
Sağa dönün.
Evet, Isparta Altınşehir.
800 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa
Hangisi?
Düz devam ediyoruz.
girin.
Düz mü?
Aha.
Yani sağdan gidiyoruz değil mi?
Yok, düz. Sağa sola sapmıyoruz. Düz devam ediyoruz.
Ha yok, düz gidiyoruz. Tamam pardon.
Evet, ileriden.
Isparta Kule, Bahçeşehir.
Aha, ileriden şeye giriyoruz. Karşıya geçiyoruz.
Bahçeşehir Kavşağı. Bahçeşehir Kavşağı acaba açıldı mı?
Burası biraz trafik var. O kadar.
Burası trafik her zaman vardır. Köye giriyor burası.
Hı.
Bahçeşehir'in girişi oradan şeyden gelen var, Esenyurt'tan gelen var.
Biz buradan otobana mı çıkacağız? Yok. İçeriden gideceğiz herhalde. O arka sokaktan.
Aha, evet evet aynen öyle.
Tabii eski yol. Hı. Tren yolunun yanından gideceğiz.
Normal otobandan vermiyor mu?
Otobandan yol direkt olarak şeye gidiyor. Geçiyor Isparta Kule'ye falan gidiyor. Oradan sapmak bile bir mesele. Hangisinden nereye sapılacak bilmiyorum.
AKP.
Şimdi burası iki şeritten tek şeride iniyor. Orası üç şerit yok. Mecburen orası da iki şeride iniyor. Çünkü yolu eskiden yapmışlardı. Hala böyle yol. Adamlar bilmiyor ki artık arabalar arttı. Oraya girecek. İkisi de oradan girecekler. Mecburen. Ortadaki de gidecek. Mecbur. Başka alternatifi yok. Biz sağa mı gideceğiz oradan?
Biz düz oradan evet sağa sapacağız.
Geçtikten sonra mı?
Evet.
Tamam. Burası
Yol zaten aynı yoldan.
Şu Pilavcı İslam'ın oradan kavşak var. Bahçeşehir'e dönen kavşak. Hadi anam hadi. Kaldır kıçını.
Öndekiler ne yapsın?
Ya hiç ya. Adamlar araba kullanmıyorlar ki. İstanbul öyle.
Biraz bas da geç de.
Yok canım ha.
Sen bas da geç diyorum. Oradan sağa gireceğiz.
Zaten baktım geçerdim. Sağdayım. Tamam şimdi Altınkent, Altınşehir, Yeşilkent. Neresi?
Şu karşıya geçiyoruz.
Karşıya gidiyoruz. Tamam. Doğru yerdeyiz. <laughs> Sola gidecekti sağa gidiyor. <laughs> O da ona işaret ediyor.
Döner kavşaktan çıkın.
Allah Allah. Tamam. Bahçeşehir Esenyurt. Zaten Bahçeşehir buradan gidiyor. Yukarı tepeye çıkıyor.
Düz devam ediyoruz.
Düz gidiyoruz. Önünden geçeceğiz.
Düz devam ediyoruz.
Evet. Isparta Kule. Bahçeşehir Isparta Kule.
Düz devam ediyoruz.
Peki anacığım.
Oradan bizi otobana sokuyor.
400 metre sonra rampaya girin.
Oldu mu? HGS. Isparta Kule gişeleri. Evet. Aşağıdan gelince de yukarıda şey yapıyorlar. Buradan geliyorsun. Isparta şeyden, otobandan gelen araba buradan geçiyor.
Rampaya girin.
Onun için biz yukarıdan gelecektik. Şimdi tekrar aşağı mı iniyoruz?
Hı hı.
Sağ mı? Yok. İstanbul Havalimanı nereye Meryem?
Dur.
Durdum.
Şimdi.
Hı, anladın mı? Karşıya geçiyoruz. Öyle mi?
Aha, evet evet, karşıda. Oradan aşağı gideceğiz.
Demek ki yerden gitseydik üstten geçiyoruz şeye kadar. Isparta Kule'ye geçiyoruz. Ta yukarı kadar gidiyor.
Buradan trafikteyiz.
Buyurun. Oldu mu? Şehir içinden gelip direkt olarak şeyden gidecektik. Yanlış gittik. Neyse. Yine Google'a şey. Dümdüz gidiyorsun. Ara yollardan, Florya'dan şeye, Yeşilköy, Yeşilköy'den direkt karşıya. Basın doğal. Şey, basın yolu. Dümdüz iki teldesin.
Anladım.
Ya. Bunların hiçbirisine girmeyecektik. Çünkü buraya girdi ama çıkmak bir mesele. Burası neresi? Şerit olduğuna göre burası. Emniyet şeridi değil ha herhalde. Çünkü sağdan giriliyor.
Şimdi bizi otobana soktu.
Tamam.
Evet. Yok. WhatsApp ben size yazabiliyor musunuz? 532. Tamam. Okey. Evet. Aha. Aynen öyle. Tamam.
Otobandayız şu an. Trafik var. Hı hı.
Süper mi? Otoban. Ben de otoban.
Adı üstünde otoban. <laughs> Her arabaların hepsi burada. Fazla şey değil de bir şurası bir trafik. Sonra şeye baktığın zaman daha iyi olacak. Ya şimdi evet Tevfik Bey de onu dedi de
Ya.
senin az önceki söylediğin yeri söylüyor.
E tabi normal Yeşilköy'den dümdüz karşıya geçiyorsun havalimanından.
Hı hı.
Şeydesin, İkitelli şeydesin, kavşaktasın. Bitti. Basın yolundan şimdi geçelim. Şu arkadaşı geçerse geçeriz.
Yok tamam şimdi akıyor. O kadar şey değil ha. Akıyor. Bak 15 dakika gösteriyor. Tamam olur. Yok bende var. Numara vereceğim size. 532 420 04 66 4 66. Evet. Yok yok sorun yok.
Helal olsun amcam sana.
420
Nasıl oldu da oradan gördüm 23 plakayla.
04. Evet. Tamam yok ben Tevfik'in telefondan şey yapıp ben size oradan dönüş yapayım olur mu? Okey tamam.
Sağdan mı gidiyoruz, düz mü gidiyoruz?
Aha, düz düz gidiyoruz.
Sen geç, sinyal yok, bir şey yok. Allah'ın devesi. Altındaki arabaya bak, bir de şoföre bak. Neyse burası açık yürüyor. Arka taraflar kuyruk. Millet diyorum ya sen araba kullanmayı bilmiyor.
Hı hı.
Doğru yönünde ilerleyin. 3 kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Ne diyor?
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa giriyoruz.
Aha.
Sağdan şey yapıyoruz. Yonca Yaprak'tan girip çıkıyoruz.
Tamam. Herkesin arasında arkasında çakar var. Bu arabaların hangisi acaba polis? Yemin ediyorum palavra.
Önümüz açık hayatım.
Tamam.